Ayasofya'da kıldığı namazla maneviyatı bulan Mehmet Zahit Kotku'nun kızı da kendisiyle aynı gün vefat etti. Peki maneviyatı İstanbul'da bulan hocaların hocası kimdir? O gün o cuma namazıyla hayatı değişmiş ve ardından da büyük alim olarak anılmaya başlamıştı. Mehmet Zahit Kotku Hoca Efendi, Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Kafkasya'dan Anadolu'ya göç ettirilen İmam İbrahim Efendi'nin oğlu olarak 1897'de Bursa'da dünyaya gözlerini açtı. Birinci Dünya Savaşı başladığında 6 yıl sürecek askerlik görevine başladı. Bu esnada açlık, hastalık ve yokluk gibi sorunlar baş gösteriyordu. Maneviyata sığındığı İstanbul'a gelince de ilk işi Ayasofya'dan namaz kılmak oldu. Gümüşhanevi dergahında Dağıstanlı Ömer Efendi'nin öğrencisi olan Kotku kısa sürede kendini tamamen ilme adadı. Yıllar içinde birçok öğrenci yetiştirdi. Ondan geriye onlarca kitap, milyonlarca yürekte sevgi, saygı ve hocaların hocası namı kaldı.